Gelelim Akrep Burcu'na. Sevgili Akrep Burçları iki bin yirmi bir yılında Jüpiter'in etkisiyle farkındalıklarını iki katına çıkarabilir. Farkındalığı zaten yüksek olan akrepler hayatlarında yeni bakış açılarına, yeni yollara, yeni kapılara, yeni ilişkilere, hobilere ve onları tam anlamıyla ruhsal mutluluğa götürebilecek her şeyi daha net görebilecekleri bir yıl yaşayacaklar. İş ve kariyer konusunda da farkındalığı artan Akrep Burcu, kendisine yeni hedefler çizmek ve bunları hayata geçirmek isteyecek daha çok. Zaten hayatta olasılıklar yüzlerce değil midir ki? Yani en önemlisi farkındalığı yüksek bilinçte doğru olasılığa yönelmemiz. İşte siz sevgili akrepler gerek iş, gerek eğitim, gerekse ilişkiler konusunda daha ko-, doğru, daha emin kararlar alabilirsiniz. Maddi konularda özellikle Ocak ayı sonundan Mart ayı ortasına kadar büyük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılında ilişkiler konusunda normalde zevk alamayacağınız, belki de hiç birlikte olmam dediğiniz kişiler veya hiç düşünmediğiniz kişileri hayatınıza alabilirsiniz.